Selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Şile'yle Vurgun aranıyorlar. Ne gezdiyse gece domuz mu geziyor ne geziyor bilmiyorum. Gece gezen bir şey var buralarda da. Vurgun yukarı yukarı koklayıp duruyor yüksek yüksek. Neyin peşindeler neredeler bilmiyorum. Hala hala ha ha ha. Gece bir şey gezeliyor. Ben ne gezediğini bilmiyorum. Ya etrafımızda bir şey var. Hava uygun çünkü. Kapalı bir hava, çisempeli bir hava arkadaşlar. Canavara da uygun bir hava. Yani yabaniye uygun bir hava. Canavara demeyeyim sadece. Yabaniye uygun bir hava. Gitti de sesleri de yok. Ha. Şila tam nerede? Vurgun da alttan doğru gidiyor. Şila üstte, vurgun alttan doğru gidiyor. Neye gidiyorlar bilmiyorum. Bakalım ne çıkaracaklar. Ya çok merak ediyorum, şu ayılar vardı ya arkadaşlar, hani söylüyorlardı biz duymuştum dedim, ben de şey yaptım birkaç gün böyle peşlerine gittim, hani çekebilirim diye araştırdım, şey yaptım. Eski videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Denk gelip çekemedik. İnşallah köpekler kaldırır bugün. Bugün yarın kaldırır. Ya da öbür gün ne bileyim. Nasip olursa onları bir görüntüleriz. Yok, köpeklerin sesi hala yok. Ses dinledim. Köpeklerin sesi yok arkadaşlar, gittiler. İşte benim köpeklerimde böyle bir huy da var. Vurgun işi bozuyor gölbezlikten dolayı. Vurgun sararak gidiyor. Normalde benim köpeklerimin hiçbiri sararak gitmez. Hiçbiri. Bozok olsun, lider olsun, şila olsun, muhtar olsun, hiç, hiç böyle sararak gitmezler. Bir şeyin peşine giderken sessizce gidip öyle tam binecekleri zaman tepesine bir harhur ederler, tamam o kadar. Ondan sonra boğuş sesi gelir.
Köpek, aha. Bakın arkadaşlar, bakın bakın. Şu köpekler, bakın dağ keçisi gidiyor. Şu çamların içinde şimdi açıklığa çıkacak mı kahverengi merak ediyorum. Yok, çamların arkasından doğru aldı kendini. Böyle açıklığa çıkmadı. Aha, çıktı gidiyor arkadaşlar bakın. Dağ keçisi. Onu benimkiler görmüştür ama hop yukarı ormana girdi. Onu benimkiler görmüştür de ona bir şey yapmazlar yani. Hamid, onun, Hamit abinin keçilerinden falan alışkın oldukları için keçiye bir şey yapmazlar. Bana da yüz metre falan uzaktan şey yaptı, kalktı. Bakın vurun şila geziyorlar. Ama ona, ona gezmiyorlar, ondan emin olun arkadaşlar. Çünkü ona gezseler, yani keçiye gezseler Hamit abinin keçilerine de amanlık vermezler. Yani o yukarıda seyredi. <laughs> Hop dikkatlerini çekti gidiyorlar. Seyircisi dikkatlerini çekti. Yani keçinin peşine köpeklerim gitmez. Ondan eminim arkadaşlar. Bir de şurada şöyle bir şey çıkmış. Ee, çıkmış derken köyde bir dedikodu çıkmış. Benim Şila benim evimden gidip bir kilometre falan yukarıda şeyin peşine gitmiş. Ee, civcivleri olmuş. Komşunun başka bir mahalleye gidip, evimin yanından başka bir mahalleye gidip civcivlerini boğmuş. Ama pek inandırıcı gelmedi arkadaşlar. Niye derseniz? Çünkü biliyorsunuz videolarımı izleyenler, bende var kanatlar, civcivler. Kanatlığın hemen hemen hepsi var. Bir kekliğim yok. Keklikle bıldırcın yok. Tavuk, horoz, sülün, ördek, kaz, hindi var yani, bunlar var. Allah'a şükür bunlara dalmışlığı, boğmuşluğu, kovalamışlığı yok. Ama ne, nedense işte çekememezlik arkadaşlar, böyle bir şey. Hemen laf çıkartıyorlar. Çünkü şu anda köyde benim köpeklerimden şükür Allah'a diri köpek de yok. Köpeklerim gibi mala, hayvana, ev yanına sahip çıkan köpeğim de, köpek de yok köyde. Biraz bunun çekememezliği de var arkadaşlar. Artık ondan mı çıktı laf, niye çıktı bilmiyorum da. Şila Hanım'ın hakkında laf çıktı.
<coughs> Neymiş? Civcivleri boğuyormuş. Hikaye arkadaşlar. Yapmaz yani. Yapsa benim kapımda da yapar. Aşağı yukarı yüz tane yakın kanatlı var. Civcisi, tavuğu, sülünü, ördeği, gazı. Belki de daha fazla. Onların sayısını bilmiyorum. Ha, böyle bir şey benim, benim hayvanlarıma yapmayan bir köpek sanmıyorum yani çıkıp başka başkasının hayvanına yapsın. Bilemem. Yapmaz herhalde ya. Bunlar gittiler. Ama keçinin peşine gitmediler. Onu biliyorum. Çünkü keçinin peşine gitseler ee, şey yapar. Hamit abinin keçilerine zamanlık vermezler. O konuda rahatım yani. Keçinin peşine gitmediklerini biliyorum. Gittiler bakalım ne gelecek arkadaşlar. Nereden ne bulacaklar. Harıl harıl gelirler birazdan. Ya domuzdur. Ya tilkidir. Aha şuraya geldi. Ya domuzdur, ya tilkidir. Ya canavardır. Şilanım orada. Şilam! Şila! Aç lan kızım, gel buraya. Tavşana giderler. Ya keçi hariç her şeye giderler arkadaşlar. Size o kadar söyleyeyim. Arkadaşlar keçi hariç her şeye giderler. Keçiye gitmezler. Aa, lider olsa gider bakın. Lider hareket eden hiçbir şey affı yok yani köpeğin. O gider. Onu iddia etmem. Ama diğerlerinin gitmeyeceğine eminim. Onun öyle, diğerlerinin öyle şeyle işi olmaz. Ama lider affetmez. Yani yakalarsa boğar da yakalayabilirse. Keçi biraz yakalaması imkansız da. Anca habersiz gidip tepesine birden yatarken çöktüyse ya da yavrusunu bulup da çöktüyse lider öyle affetmez. Boğar yani. Ama başka türlü kolay kolay yakalayamaz ya dağ keçisini. Yaralı, hasta olmadığı sürece hiçbir köpek dağ keçisini yakalayamaz.
Neyse arkadaşlar, köpeklerimiz geldi. Bu kağıt olmadı. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hayırlı günleriniz olsun. Abone olmayan arkadaşlar abone olarak destek verirseniz sevinirim. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.